Evet, üçüncü testin çözümüyle birlikteyiz. Hemen sorularımıza geçelim. Basit bir elektrik devresinde ampul parlaklığı hangilerine bağlıdır diye bana soruyor. Pil sayısına bağlıdır. Evet, pil sayısı arttıkça parlaklık artar. Doğru. Ampul sayısı demiş. Burada arka arkaya seri bağladığımızı düşünürsek ampul sayısı arttıkça buradaki ampullerin parlaklıkları azalacak. Buna da bağlı. Pilin renginin farklı olması ya da değişik olması hiçbir şey etkilemez. Pilin enerjisi önemli burada. Bunu almıyorum. O zaman bir ve iki. Aşağıda bir elektrik devresi bize verilmiş. Bu elektrik devresindeki ampulün parlaklığını arttırmak için aşağıdakilerden hangisi yapılabilir diye bana soruyor. Şimdi ben ne yapmam gerekiyor buradaki parlaklığı arttırabilmek için? Bu devreye daha fazla enerji sağlamam gerekiyor. Bunu da buraya ben pil ekleyerek yapabilirim. Pili çıkartırsan azalır, artmaz. Evet, devreye bir pil eklediğimizde parlaklık artar. Doğru. Uzunluğu arttırmak buradaki parlaklığı azaltır. Bunu yedinci sınıfa geldiğinizde öğreneceksiniz. Devreye bir ampul daha eklersen burada da parlaklık azalır. Gitti. Cevap B şıkkı. Özdeş devre elemanlarından oluşturulmuş aşağıda verilen elektrik devrelerinden hangisinin parlaklığı diğerlerinden farklıdır diyor. Hemen bakalım, burada bir pile bir ampul düşmüş. bir bölü bir diyelim buna. Burada iki ampule iki tane pil düşüyor. iki bölü iki diyelim. Yani bu da gene birdir. Bu da bir. Aynı bu ikisi. Buraya bakıyorum. üç tane pile üç tane ampul düşmüş. Burada da bir. Buraya bakıyorum. iki tane pile bir tane ampul düşmüş. O zaman burada parlaklığı iki buldum. O zaman en çok parlaklık burada D şıkkındadır. Özdeş devre elemanlarından oluşturulmuş bir elektrik devresinde aşağıdaki değişiklikler yapılarak birinci durumdan ikinci duruma dönüştürülüyor. Buna göre devre birinci durumdan ikinci duruma dönüştürüldüğünde P ampulünün parlaklığı nasıl değişir diyor. Şimdi incelediğimizde ne yapmışım ben? Buradaki bir tane ampulü çıkartmışım. O zaman burada sadece bir tane ampulü artık piller enerji verecek. Dolayısıyla buradaki ampulün parlaklığının artması gerekiyor ama bir tuzak daha kurmuş bize. Dikkat ederseniz burada pili de çıkartmış. Yani pil aynı kalıp ampullerden sadece birini çıkartsaydı buradaki ampulün parlaklığı artacaktı. Ama ampulle birlikte bir tane de pili ortadan kaldırmış. E, dolayısıyla buradaki parlaklık değişmeyecek. Çünkü ilk durumda iki tane pil iki ampule ışık veriyordu. Bir olarak düşünebilirsiniz her ampulün gücünü. Bu tarafa geldiğimizde gene bir tane pil bir tane ampule ışık veriyor. Burada da gene bir olduğunu düşünebilirsiniz. E, dolayısıyla bakın buradaki sayılar birbirine eşit olduğu için e, burada aynı oranda ampul ve pil çıkarttığın an parlaklık değişmez.
Aşağıda bir elektrik devresi bize verilmiş. Bu elektrik devresindeki ampulün tamamen sönmesi için hangileri yapılabilir diyor. Anahtar açılabilir diyor. Anahtarı açtığın an devreden elektrik akımının geçişini kesersin. Ampul söner. Doğru. Pil devreden çıkartılabilir. Evet, bir tane pil var. Devreden çıkarttığın zaman enerji sağlayan bir şey kalmayacak. Ampul söner. Devreye bir ampul daha eklenebilir diyor. Hayır, devreye bir ampul daha eklediğinde burada arka arkaya seri bağladığında buradaki parlaklık azalır. Aşağıda özdeş devre elemanlarından oluşturulmuş bir elektrik devresi bize verilmiş. Bu devredeki P, R ve S ampullerinin parlaklıkları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye bana soruyor. Hemen baktığımızda buradaki ampullerin birbirine seri bir şekilde bağlandığını görüyorum. İki tane pil buradaki üç ampulü ışık vermesini sağlıyor. Onlara enerji sağlıyor. Dolayısıyla buradaki ampullerin parlaklıklarının birbirine eşit olması gerekiyor. Elektrik devreleriyle ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır diye bana sormuş. Ampul parlaklığı sadece pil sayısına bağlıdır diyor. Sadece değil. Buradaki pil sayısı ile birlikte ampul sayısına da bağlıdır. Sadece dediği için bu yanlış. Ampul sayısı artarsa ampul parlaklığı artar. Hayır. Ampul sayısı artarsa o enerjiyi paylaşacak sayı artıyor. Dolayısıyla burada enerjiyi paylaşan ampul sayısı arttığı için parlaklık azalır. Sadece seri bağlı devreleri çünkü siz öğreniyorsunuz. Bu gitti. Bu da yanlış. Pil sayısı artarsa ampul parlaklığı azalır diyor. Hayır, pil sayısını arttırdığın zaman sen o devreye daha fazla enerji sağlıyorsun. Daha fazla enerji sağladığın için de ampul parlaklığı burada artar. Bu da yanlış. Aşağıdaki grafiklerden hangisinde ampul sayısının ampul parlaklığına etkisi doğru gösterilmiştir? Şimdi ampul sayısı artarsa ampulün parlaklığının azalması gerekiyor. Yani burada ampul sayısı arttıkça parlaklık azalacak. Hemen bakalım. Ampul sayısı burada ne yapmış? Arttırmış. Ampul parlaklığı da artmış. Gitti. Ampul sayısı artarsa hemen bakıyoruz. Şöyle ampul sayısını arttırdık. Ampul parlaklığı azalır demiş. Ama burada devam etmiş. Ampul daha da arttırmış. Ancak ampul parlaklığını da ikinci durumda arttırmış. Bu da gitti. Ampul sayısı arttıkça ampulün parlaklığı azalır. Evet, doğru grafiğimiz bu şekilde olması gerekiyor. Burada D'yi de hadi bir inceleyelim. E, kafamızda soru işareti kalmasın. Ampul sayısı arttıkça parlaklığın da arttığını söylüyor. Yanlış.
Özdeş devre elemanlarından oluşan K, L ve M elektrik devrelerinin sahip olduğu pil ve ampul sayıları aşağıdaki tabloda bize verilmiş. Tabloya göre K, L ve M devrelerinde bulunan ampullerin parlaklıkları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye bana soruyor. Bakın buradaki ampullerin parlaklıklarını kolayca şöyle hesaplayabilirsiniz. Pil sayısını ampul sayısına bölün. Hemen üç bölü iki ne oldu buradan böldüm? bir buçuk. iki bölü bir, iki, altı bölü dört, bir buçuk. O zaman burada L en parlak çünkü sayısal değeri daha büyük. K ve M birbirine eşit olması gerekiyor. Bu da B şıkkında var. Bilimsel araştırmalarda kullanılan değişkenlerle ilgili hangileri doğrudur diye bana sormuş. Bağımlı değişken deneyin sonucunda gözlemlenir diyor. Evet, bazı şeyleri değiştirirsin. Değiştirdiğin bu şeyler deney düzeneklerinde birbirinden farklı olan şeyler bağımsız değişkendir. Sen bağımsız değişkeni değiştirdiğinde bu işten etkilenen deneyin sonucunda gözlemlediğin bağımlı değişkendir. Bu doğru. Bağımsız değişken deneyin sonucunu etkiler. Evet, değiştiriyorsun sen ve bu değiştirdiğin şeye bağlı olarak deney sonucu bundan etkilenir. Kontrol edilen değişkenlerin etkisi deneyde incelenmez diyor. Kontrol edilen değişkenler sabit tutulur. Sabit tutulduğu için, değişiklik olmadığı için etkisi incelenmez. Çünkü her iki deney düzeneğinde de bunlar aynı şeylerdir. Özdeş devre elemanlarından oluşturulmuş aşağıdaki devrelerden hangisinde P ampulü diğer ampullere göre daha parlak yanar? Ne demiştik? Pil sayısını ampul sayısına bölerek parlaklığı kabaca hesaplayabilirsiniz. Hemen bakalım, burada bir pil var, iki ampul var. bir bölü iki. Buraya bakıyorum, bir pil bir ampul, bir bölü bir. Buraya bakıyorum, iki ampul iki pil, iki bölü iki. Bu da bir. Buraya bakıyorum, iki pil bir ampul. O zaman en fazla sayısal değer burada, yani D şıkkındaki en parlak yanar.